Herkese merhabalar. Kasım ayı Akciğer Kanseri Farkındalık Ayı. Çünkü akciğer kanseri önemli bir sağlık sorunu. Akciğer kanseri dünya genelinde baktığımız zaman kanserlere bağlı ölümlerde hem kadınlarda hem de erkeklerde ilk sırada yer almakta. Ancak erken tanı bütün kanserlerde olduğu gibi akciğer kanserinde de çok önemli. Çünkü akciğer kanserinde erken tanı konulduğunda hastalara uzun sağ kalımlı sonuçları olan cerrahi tedavi yapmak mümkündür. Bu nedenle akciğer kanserli hastaların erken tanısı daha da önemlidir. Akciğer kanserinin cerrahi tedavisinde son on yılda önemli gelişmeler kaydedildi. Bu gelişmelerin en önemlisi minimal invazif cerrahi dediğimiz, yani video yardımlı torakoskopik cerrahi ya da kamera yardımıyla yapılan cerrahide çok önemli ilerlemeler kaydedildi. Artık hastaya çok büyük cerrahi kesiler yapmadan küçük kesilerle, kamera yardımıyla ve yine bu girişimler için üretilmiş özel aletlerin yardımıyla güvenli bir şekilde cerrahi yapmak olası. Aynı zamanda diğer bir gelişim ise robot yardımlı cerrahi akciğer kanserinde de kullanmaktayız. Sonuç olarak akciğer kanseri önemli bir sağlık sorunu. En önemli neden sigara içmek ve en sık görüldüğü hasta grubu da erkekler elli yaş üstü. Ama burada en önemli belirtilerimiz akciğer kanserinde öksürük, nefes darlığı, göğüs ağrısı, sırt ağrısı ve öksürdüğünde balgamında kan görmesi. Bu semptomlar olduğunda hastaların hemen ilgili bir sağlık merkezine başvurması önemli. Akciğer kanserinde erken tanı, cerrahi tedavi şansı demek. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dileklerimle.